Dostlar merhabalar. Bugün Bursa'yı gündüze bırakmam iyi oldu. Aslında bunu bırakma sebebim videonun gündüz yüklediğim zaman az izlenmesiydi. Ama bu tür pist kaygılarım olduğu zaman çalışmayı sabaha bırakacağım. Çünkü sadece pistin değişmesi yetmiyor. O pistin sulu mu ya da nemli mi olması da çok önemli. Bugün sahada orijin çalıştı. Ama yani şu 3-5 gündür yarış şansım hiç yok. Şöyle yok. Bir gün önce Serveyron fotodan çıkamıyor. Sonra Ferhan Alp fotoda teslim oluyor. Bunlar hep başla burunla biten yarışlar. Bugün dengesiz bir türlü sıyrılıp atlayamıyor. İlk ayak Berkay Tay bitirse dengesiz de sadece bu iki atla altılı 30 bin lira okuyor arkadaşlar. O yüzden takipte kalmaya devam. Umarım bir harçlık olur. Genelde kafa atlarımız geldi. Ön planda tuttuğumuz isimler geldi. Yani Madenci tek son ayak 1-6-6-1'i zaten ayıramadığımı söylemiştim ama bir orijin bazlı baktığımda daha ağır basıyordu. 6 da öyle. Biri birinci, biri üçüncü oldu. Umarım faydası olmuştur. Dediğim gibi bundan sonra zilin üzerinden bildirimleri açın. Bu tür pist değişiklikleri şu özellikle çim yarışları bitene kadar muhtemelen olmaya devam edecek. Sizleri de doğru bilgilendirme yapabilmem için bildirimlerinizi açık tutun. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bulanlara hayırlı olsun. Ufak bir harçlık ama yapacak bir şey yok. Patlatmak için elimizden geleni yaptık. Doğru atlara da gittik. Maalesef fotoyu göremedik. İnşallah bu akşam açık ara Yılmaz kardeşimin kanalında yarın Kocaeli ve Adana'yı değerlendireceğiz. Oraya da sıkı hazırlandık. İnşallah orada da müsait olanları bekliyoruz. Güzel bir sohbet olacak kardeşimle. İyi tahminler olacak. Genelde yarışları zorlayacağız, açık söyleyeyim. Yani bomba arayacağız. Aradık da var elimizde de bakalım. Umarım her şey yarın istediğimiz gibi olur. Akşam müsait olanları bekliyoruz. Akşam görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.